Hisse alalım. Primli yani o hisselerde bence bu saatten sonra riske atabileceğiniz bir miktarla bekleyin. Kazandıracağından çok o hisseler adamı bitirir. Yani. Alalım bir hisse. Hemen bir hisse alalım. Evet. Göstereyim mi bir daha ekrana? Evet. E, hemen göstereyim. Arkadaşlar bir hisse daha alalım. İki tane daha hisse bakacağız. Alalım hemen bir hisse. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki e, yatırımlarımız devam ediyor. Arsa yatırımlarımız. İkinci projeyle geldik. İkinci proje hemen hemen satıldı arkadaşlar. Son haber bilgiyi bilmiyorum ama son iki tane arazimiz kaldı. Haberiniz olsun. Ee, yeni projemiz bahsetmiştim size. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan e, bilgi veriyorum. Arkadaşlar e, ben de aldım. Birçok arkadaşımıza da fayda sağladık. Şimdi bundan sonra yeni bir proje daha var. Haberiniz olsun. Ucuz arsaları buldukça size getireceğim arkadaşlar. Kendim de alıyorum. Sizlere de yardımcı oluyorum. Haberiniz olsun. Evet. Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Borsacı Selim Instagram yazarsanız Google'dan çıkar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arsayla yatırımla ilgileniyorsanız merak etmeyin. O konuda da alırken kazanıyoruz. Ee, evet. Haberiniz olsun. Orada Erbil arkadaşımızın numarası var. Ona ulaşabilirsiniz. Ee, bakın burada. Bilgi alabilirsiniz. Evet. Yardımcım Erbil. Ona ulaşabilirsiniz. Evet. Bir hisse daha alalım hemen. Ne dediniz? Hangi hisseyi söylediniz? Siz söylediniz de. Var mı sıkıntılı hisse? Hepsi sıkıntılı gerçi ama. Evet. A K M G Y. Ak Merkez. Tamam, Ak Merkez'e bir bakalım bir de. Ak Merkez'e hemen bir bakalım arkadaşlar. Evet, ne dedik? Bu videoya beğeni atıp yorum yapan arkadaşlarımıza e, bir sonraki haftaya takip et kazan hediyesi vereceğiz yine. Şey, bir sonraki yayında. Bugün e, hediyelerimizi verdik. Videonun açıklama kısmına, yorum kısmına bakabilirsiniz. E, yayından sonra kazanan arkadaşlarımız oradan kendilerini takip etsinler. Bize ulaşsınlar ki takip et kazana dahil edelim arkadaşlarımızı. A K M G'den devam ediyoruz arkadaşlar. A K M G Y. Evet, hemen bir bakalım. Bu da çok primli mi acaba? Hep primli hisseleri soruyorsunuz. Ya da bana mı denk geliyor? Bana da denk geliyorsa yine sıkıntı. Yani bu kadar üst üste denk gelmesi çok normal değil arkadaşlar. Dikkatli olun. Çok primli hissedesiniz. Daha zarar falan görmemişsiniz siz. Tutmuşlar hisseleri. Evet. A K M G Y. Şimdi arkadaşlar A K M G Y hissesi bu da primli hisseler arasında ama çok değil. Ama düzeltme yapabilir arkadaşlar. Aşağıda bunun da düşebileceği yerleri söz konusu. Aşağıların önlemini alalım. Gelecekte tekrar yükselir de aşağıların önlemini yine bu hissede de almak lazım.
Bir bakayım ben yine bir inceleyeyim. Trendinde direncini görmüş zaten bu hisse. Ben yanlış görmediysem. Bu da yani çok ucuz değil yani. Bunda da yine önlem almak lazım. Evet. Yani üstte dirençte galiba bu. Evet. Dirence takılmış. Şuradan bakacağım bir de. Yani yukarıyı zorlamış zaten. Yukarıyı zorlamış. Arkadaşlar bunun da yine önlem almak lazım. Bu hissede de yine kaybettirebileceği seviyeleri olabilir diyor. Ee, yani yüzde otuz, yüzde kırk kaybettirebilecek bir potansiyelde arkadaşlar. Yukarıda hemen direnci var. Orayı kıramadığı sürece bu, bu hissede de yine aşağının önlemini almak lazım. Yani e, yine yeni alıcılara değil de önceden almış olan arkadaşlarımızı söyleyelim. Gelecekte yükselecek bu hisse de. Bu aralar endeks zayıf, sıkıntılı falan, aşağıların önlemini alalım. Gelecekte yine yükselecek arkadaşlar. Bu hissede bu aralar bu hissede desteklerinde değil, yani güvenilir desteklerinde değil ama gelecekte bu hissede yükselir. Önceden alanlara yapıyorum bu analizi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelecekte yükseliş yapabileceği yüzde yüze yakın seviyesi var. Yani ikiye katlayabilir de. Şimdi aşağının önlemini almak lazım. Düzeltme yapabileceği seviyeleri yüzde otuz ve yüzde kırka kadar ama performans zayıf değil bu hissede. Ya çok bir zayıflık göremedim. Bir daha bir bakayım dolar bazında da. Evet. Çok zayıf değil ama yine de sağ solu belli olmaz. Endeks çok kötü olursa dayanamayıp düşebilir. Bence bu aralar bütün hisselerde dikkatli olun arkadaşlar. Hisse ayırt etmeyin yani. Hepsinde hemen hemen dikkatli olmak lazım. Kaç tane baktıysak hep aynı. Evet, borsanın düzeltmesi e, muhtemelen e, tepki de yapsa devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. En son yaptığımız çalışmaya göre öyle gözüküyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Borsanın henüz dipte değiliz. Daha da düşebilir. Henüz çökmedi borsa. Düzeltme yaptı. Çökebilir. Evet. Çok tehlikeli. Ee, toplayıcı olun dedik. Evet. E, direnç yapmış. Aşağıda düşebileceği destekleri var. İnşallah buralardan kurtarır ama bence aşağının önlemini yine bu hisse içinde almanızda fayda var. Gelecekte yükselecek arkadaşlar. Akmerkez ben çok kötü görmedim. Onu söyleyeyim ama düzeltme olabilir. Yeni alıcıysanız toplayıcı olun arkadaşlar bu hissede. Yani bu hissede toplayıcı olmak lazım. Ee, düşebileceği yerleri var bunun da. Desteklerinde yüzde otuz uzaklıkta bakın. yüzde otuz, yüzde kırk düşebilir. Yani o kadar kaybettirebilir. Bu hisse fazla kaybettirmez. Sonra gelecekte yükselecek arkadaşlar. yüzde yirmisi var. yüzde yirmiyi kırması lazım. Yükselecek. Yükselişi var. Yani yüzde altmış yetmiş var yani. Evet, şimdi kendi grafiğine geçelim.
yüzde yüz diyor kendi grafiğinde de onu biraz küçültmek lazım, düşürmek lazım. Arkadaşlar ne dedik? Toplayıcı olmak lazım. Ee, yüzde otuza kadar önlem almak lazım. Yani yüz liralar falan kesinlikle önlem almak lazım. Endeks falan da zayıf. Biraz daha altına kayacakmış gibi önlem alırsanız fena olmaz. Şimdilik arkadaşlar yukarıda yüz ellileri direnç yapmış. Yani yüz ellileri kırmadan bir şey olmaz bu hisseden. Ama ilerleyen zamanlarda yani gelecekte yüz elliyi kırdıktan sonra e, iki yüz elli gibi seviyeleri var arkadaşlar. Belki fazla da yapar orada. Biraz zaman alabilir yalnız bu. Akmerkez çok pahalı bir hisse değil ama düzeltme yapmayacağı anlamı taşımıyor. Aşağıda düşebileceği yerlerin yine bu hisse içinde önlem alınması gerekiyor arkadaşlar. Yazayım daha iyi anlarsınız. A K M G'ye arkadaşlar diyor ki yüz, yukarıda yüz ellileri direnç yapmış. Belki tekrar test edebilir. Test edebilir. Kıramayabilir. Sıkıntı yaşa-, yaşatabilir. Stop loss da bekleyin oralara giderse şayet. Çünkü niye? Aşağıda bu hissenin yüz liranın ve seksen liranın önlemini almak lazım. Şu ortamda çok desteklerinde değil. Performans hani çok kötü değil ama endeks çok kötü olursa sıkıntı çıkartabilir. Endeksi takip edersiniz. Gelecekte iki yüz elli lirası var. Zaman alacaktır. Yani şu anda toplanacak pozisyonda bir hisse arkadaşlar. Direkt bütün parayla almak doğru değil bu ortamda. Ama gelecekte yükselişi var. O yüzden toplanır bu hisse. Top, acı, al, e, acele etmeden toplanır. Evet. Geçelim başka hisse alalım. Anladınız mı? Düşebileceği yerleri var yani. Bu hisseyi tutmuşlar burada sadece. İsteseler yüz liraya seksen liraya düşer bu hisse. Düşürmek istesinler vallahi gözünün yaşına bakmazlar. Çünkü piyasa aralığı bu. Evet. Ben size piyasa aralıklarını söylüyorum arkadaşlar. Bu hissenin piyasa aralığı bu. Ee, peki alalım.